Olumsuz hava şartları sebebiyle Islahiye'de sizlerle ruberu gerçekleştirmeyi planladığımız deprem konutları kura çekimi ve teslim törenini canlı bağlantıyla yapmak mecburiyetinde kaldık. İnşallah ilk fırsatta bu aksaklığı telafi edecek, sizlerle kucaklaşacağız. Bu vesileyle Gaziantep Şehir Hastanesi'nin sizlerle birlikte tüm Antepli kardeşlerime hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şehir hastanemizde hizmet alacak vatandaşlarıma şimdiden Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, hatırlanacağı üzere depremin hemen ardından 21 Şubat'ta Islahiye'ye gelmiştik. Bu ziyarette asrın felaketi 6 Şubat depremlerinin ilçemizde yol açtığı yıkımı bizzat yerinde görmüştük. Depremden en olumsuz etkilenen diğer yerlerimizle birlikte Islahiye'nin de yeniden inşası için süratle kolları sıvadık, Bismillah deyip çalışmalara başladık. Geçen sene 31 Mart tarihinde Gaziantep Kilis afet konutlarının temel atmasını gerçekleştirdik. Ardından Nurdağ ilçemizde 22 Nisan tarihinde inşası tamamlanan köy evlerini hak sahiplerine teslim etmenin sevincini yaşadık. Seçim gündeminin deprem gündeminin önüne geçmesine asla izin vermedik. Gaziantep'li, Islahiyeli, Nurdağlı kardeşlerimiz bizim bu gayretimizi, bu samimi çabalarımızı yakinen gördüler. Depremin ardından bir sene geçmiş olsa da toprağa verdiğimiz her bir canımızın acısını yüreğimizde ilk günkü tazeliğiyle hissediyoruz. Gaziantep ve ilçelerinde vefat eden 3904 kardeşimizle birlikte tüm deprem şehitlerimizi burada bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim her birinin ruhunu şad, mekanını inşallah cennet eylesin. Elbette gideni geri getirmek mümkün değil. Fakat yıkılanın yerine yenisini koymak, depremin yol açtığı maddi zararları telafi etmek bizlerin elindedir. Bu anlayışla deprem bölgesinin imarı ve ihyası için aralıksız çalışıyoruz. Depremde şehrimizde yıkılan bina sayısı 4126 idi.
Yıkık ve acil yıkılacak 6114 bina enkazının tamamını kaldırdık. Ağır hasarlı 14.319 binadan 11.554'ünün enkaz kaldırma işlemi de bitti. Kira yardımı ve diğer destek ödemeleriyle birlikte Gaziantep'e toplam 4,8 milyar liralık kaynak aktardık. Gaziantep ilimizde kurulan ve dağıtılan çadır sayısı 54.554'tür. Şehrimizdeki 20 yerde kurulan 8.660 konteynerde 26.000 kişi kalıyor. Kırsalda kurulan konteyner sayısı ise 10.674 ve buralarda barınan kişi sayısı 32.454'tür. Şimdi isterseniz son bir yılda neler yaptığımızı kısaca bir hatırlayalım. Gaziantep'in tarihi kimliğini ve demografik yapısını koruyarak inşallah tekrar daha güçlü şekilde ayağa kalkacağız. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarına hızlıca cevap üretirken barınma ve diğer sorunlarını da kalıcı olarak giderecek adımlar atıyoruz.
Devletin yapabileceği ne varsa hepsini insanüstü bir hareketle fazlasıyla yaptılar. Uyku uyumadılar, yemek yemediler.
Son deprem felaketinin ardından hemen kolları sıvadık. İnsanımızı güvenli binalara kavuşturmak için depremin 15. gününden itibaren temelleri atıp inşaatlara başladık.
Allah'ın izniyle köyleri ve ilçeleriyle depremin yıktığı şehirlerimizin tamamını ayağa kaldırmadan durup dinlenmeyeceğiz. Biz temeli atarken ne söz verdiysek onu yaptık. Evet, bunlar sadece yaptıklarımızın bir kısmıdır. Bunun dışında neler yaptığımızı en iyi Antepli kardeşlerim biliyor. Gaziantep'te 17.425 konut, 1663 iş yeri, 839 ahır olmak üzere toplam 19.927 hak sahibi bulunuyor. Bugünkü törenimizle 10.090'ı il ve ilçe merkezlerinde, 608'i kırsalda olmak üzere toplam 10.698 konutumuzun kurasını çekiyoruz. Yuvalarına kavuşan tüm vatandaşlarıma yeni evlerinin hayırlı, bereketli, huzurlu olmasını temenni ediyorum. Gaziantep'te yaklaşık 14.000 konutumuzun yapımı hızla sürüyor. Bunları da söz verdiğimiz şekilde tamamlayarak hak sahibi kardeşlerime peyderpey teslim edeceğiz. Şunu çok açık ve net bilmenizi istiyorum. En son hak sahibi vatandaşımız da evine yerleşinceye kadar bize durmak, dinlenmek yok. El ele, gönül gönüle vererek bu sınamanın da üstesinden geleceğiz. Görüyoruz ki Türkiye asrın birlikteliğini sergileyerek asrın felaketinin yaralarını süratle sarıyor. Elbette zaman zaman gecikmeler, sıkıntılar, problemler ortaya çıkabiliyor. Toplam 11 ilimizi ve 14 milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen böylesi bir afetin altından kalkmak öyle her baba yiğidin de harcı değildir. Dünyada Avrupa'sı ve Amerika'sı dahil hiçbir ülke böyle ağır bir yükün altından bizim gibi dirayetle kalkamaz. Nitekim geçtiğimiz senelerde orman yangını ve sel felaketi yaşayan kimi batılı devletler halen bu sorunlarla boğuşuyor. Türkiye ise en zor olanı alnının akıyla geride bırakmıştır. Allah'a hamdolsun. Milletimizin sabrı, metaneti, vakarı, gayreti ve yakın dayanışmasıyla sadece bir yılda çok ciddi mesafe kat ettik. Aziz kardeşlerim, Depremin ardından arama kurtarma faaliyetlerinden barınma ihtiyaçlarının karşılanmasına, enkazın kaldırılmasından yeni yerleşim yerlerinin planlanmasına kadar birçok kritik eşiği başarıyla atlattık. Ekonomimize maliyeti 104 milyar doları bulan bir felaketi yaşamış olsak da hasarın ve faturanın büyüklüğü karşısında asla yılgınlığa kapılmadık. Bir taraftan deprem bölgesinin yeniden imarı için mesai harcarken diğer taraftan da yatırımlarımızın aksamasına müsaade etmedik. Burada sermaye noktasında saymaya kalksak saatler sürecek nice çalışmayı, nice desteği ve yardımı devletimizin, belediyelerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın vasıtasıyla depremzede kardeşlerimize ulaştırdık. Şüphesiz eksiklerimiz olmuştur. Hiç arzu etmesek de kimi yerlerde gecikmeler yaşanmış olabilir. Ama deprem bölgesi için nasıl samimiyetle çalıştığımıza, depremzede kardeşlerimize el uzatmak için nasıl çabaladığımıza 85 milyon şahittir. Bundan sonra daha hızlı yol alacağımıza inanıyorum. Farklı proje ve çalışmalarla bu süreci kolaylaştırmanın ve hızlandırmanın gayretindeyiz. Yerinde dönüşüm projemiz bunlardan biridir. Ülkemiz genelinde yerinde dönüşüm için başvuru sayısı 255 bini aştı. Gaziantep'te bu sayı 1068'dir. Bu projemizde konutlar ve köy evleri için 750 bin lira hibe, 750 bin lira çok uygun şartlarda kredi veriyoruz. Ahırlı köy evleri için hibe miktarı 750 bin lira, kredi tutarı ise 1 milyon liradır. Krediler 2 yıl ödemesiz olmak üzere 10 yıl vadeli ve faizsizdir. Depremden etkilenen şehirlerimizin meydanlarını, ana caddelerini de biz yapıyoruz. Deprem bölgesindeki içme suyu, atık su, kanalizasyon, arıtma tesisi gibi altyapı projeleri için İlbank aracılığıyla yerel yönetimlere 56 milyar liralık hibe desteği sağlıyoruz. Şu an projelendirme çalışmaları sürüyor. Yazın altyapı çalışmalarına başlayacağız. İnşallah altyapıdan üst yapıya, konuttan köy evine, işyerlerinden sosyal donatılara her alanda büyük bir gayretle ve özveriyle çalışarak afet bölgemizi en kısa sürede ayağa kaldıracağız.
Sizlerden özellikle gönlünüzü ferah tutmaya devam etmenizi rica ediyorum. Türkiye kerim vasfıyla bilinen çok güçlü bir devlettir. Tarihte daha önce defalarca olduğu gibi deprem imtihanını da başarıyla vereceğimizden asla şüphe duymuyoruz. Bu süreçte çözümün parçası olmak yerine sorundan nemalananları milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Biz bunları aldırmıyor, kulak asmıyor, vaktimizi ve enerjimizi çalmalarına izin vermiyoruz. Onlar ne yaparsa yapsın. Biz sizin için, depremzede tüm kardeşlerimiz için canla başla çalışmayı sürdürüyoruz. Bu duygularla kura ile yuvalarına kavuşan vatandaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Önümüzdeki 31 Mart seçimlerinin tüm ilçeleriyle birlikte Gaziantep'e hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla. Evet, hazır mıyız? Hediye Kaya. Hediye. Evet Mehmet Bey, anahtarı lütfen siz teslim edin. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ederiz, sağ olsun bizi yalnız bırakmadı bu depremle. Mutluyuz. Allah onlardan razı olsun, ne diyelim. Kötü günler bitti inşallah. Güzel günler gelir.
İnşallah.
Başka da yapacak bir şey yok.
Evet.
İnşallah.
Dualarını iletiyorlar efendim.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, şimdi de Salman Arslan, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Vatanımız, milletimiz umarım bir daha bu gibi şeyleri yaşamaz. Vatanımız, milletimiz de yanımızda olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim efendim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah bir daha böyle afet göstermesin. Hayırlı olsun.
Evet, üçüncü anahtar Kızılay Başkanımız Fatma Hanım tarafından verilsin.
Güle güle oturun.
Evet, hayırlı olsun.
Buyurun.
Dördüncü anahtarımız Serkan Karataş.
Buyur abla gelin. Buyurun buyurun.
Evet. Ökkeş Kaya.
Ökkeş Bey buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vedat Bey. Nasılsın delikanlı? Hayırlı olsun. Gel ver Vedat Bey. Şöyle buyurun. Cumhurbaşkanımız mikrofonda şimdi.
Evet, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim. Bütün herkese teşekkür ederim. Kim yardım etmişse herkese teşekkür ederim.
Allah razı olsun efendim. Güle güle oturun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ahmet Yılmaz.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin.
Hoş geldiniz abla. Hayırlı olsun. Güle güle oturun inşallah.
Ana hayırlı olsun.
Başta Cumhurbaşkanımızın talimatları var. O takip etti sonuna kadar. Her bizi gördüğünde deprem konutları ne oldu diye soruyor zaten bize. Bak mikrofonda Cumhurbaşkanımız. Hadi bir tanışmış olalım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, sonsuza kadar yardım ettiniz. Allah razı olsun, başımızda eksik etmesin sizi.
Amin.
Başınız razı olsun.
Sağ olun.
El sallayın.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Ahmet Yılmaz.
Karşıya bakarsan. Buyurun efendim. Efendim temsili olarak bu kadar ailemizi davet ettik. Onların da anahtarlarını teslim ettik. Sizlere teşekkürleri var.
Ahmet Yılmaz geldi mi?
Evet efendim, biraz önce ona teslim ettik.
Tamam. Evet, hayırlı olsun.
Geçin buyurun efendim, şöyle bir resim vereceğiz. Şöyle buyurun buyurun.
Bir an önce inşallah bu güzel evlerinde bugün aldıkları anahtarlarla beraber mutluluk içerisinde yaşamaya devam etsinler. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim.
Gaziantep'in tarihi kimliğini ve demografik yapısını koruyarak inşallah tekrar daha güçlü şekilde ayağa kaldıracağız.
Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarına hızlıca cevap üretirken barınma ve diğer sorunlarını da kalıcı olarak giderecek adımlar atıyoruz.
Devletin yapabileceği ne varsa hepsini insanüstü bir hareketle fazlasıyla yaptılar. Uyku uyumadılar, yemek yemediler.
Son deprem felaketinin ardından hemen kolları sıvadık. İnsanımızı güvenli binalara kavuşturmak için depremin 15. gününden itibaren temelleri atıp inşaatlara başladık. Allah'ın izniyle köyleri ve ilçeleriyle depremin yıktığı şehirlerimizin tamamını ayağa kaldırmadan durup dinlenmeyeceğiz. Biz temeli atarken ne söz verdiysek onu yaptık.